Bilmek çok önemli. Kendi alanınızla ilgili bunlara kısmen vakıfsınız. Yani o ürünlerin vücuttaki e, aktif hale getirilişini çok iyi biliyorsunuz. Zihin de bunların içerisinde doğru yanlış ayrımı yapmaz. Ne söylerseniz kabul eder. Bir şeyi kabul ettikten sonra da artık o sizin vazgeçilmeziniz olur. Vazgeçilmeziniz olur. Onun için orayı çok iyi sorgulamak lazım. Bu söylediği doğru, yanlış.
Yani
Hayır, altını doldurdunuz diyorum ya. Onun gibi çok işinize yarar ve tutunursunuz. Bir kere tutunduğunuzda da bırakmanız çok zor olur. Sigaraya göre demiyorum, genel olarak söylüyorum. O anlamda söylediğimiz şeyler, düşündüğümüz şeyler hakikaten çok önemli.
Evet.
Gandhi'nin sözü herhalde, yanlış hatırlamıyorsam, düşünceleriniz, kaderiniz, söyledikleriniz, hayatınız, o biraz daha detaylı böyle dikkat edin, o olur, dikkat edin, bu olur diye zincirleme, farkında olmadan hayatımızı şekillendiriyoruz. Onun da farkındalığı çok çok önemli. Ben çok önemsiyorum.
Evet.
Ne düşünüyoruz, ne konuşuyoruz, neyi anlatıyoruz, neyi dinliyoruz? Yine sohbetlerimizde paylaştık. Ortalama beraber olduğumuz beş kişinin ortalamasıyız. O beş kişi kim? O beş kişi nasıl? Değer yargıları, kültür yapıları, her ne şekilde ise, hani bu yıllar öncesinden söylenmiş, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bilim bugün çok net diyor ki birlikte olduğunuz beş kişinin ortalamasısınız. İşte o beş kişi kim? Beni yükselten beş kişi mi? Aşağıya çeken beş kişi mi? Yoksa stabil mevcut durumda kalmama sebep olan beş kişi mi?
Bir şey sorabilir miyim?
Lütfen.
O beş kişi e, sizin seçmediğiniz ortamda bulunduğunuz beş kişi mi yoksa hayatınızda seçtiğiniz beş kişi mi?
Şöyle söyleyeyim. Ama dediğiniz gibi, ilk dediğiniz gibi ama ikinci dediğiniz gibi. Bir şekilde birlikte olmak zorunda olduğunuz beş kişi. Tamam? Yani mesai harcadığınız, zaman geçirdiğiniz beş kişi. O, o etkiler.
tırnak içerisinde tırnak içerisinde şunu koyabilir miyiz Süngü Hocam?
O beş kişiye dikkat etmek.
Aslında çok güzel bir soru sordu. Çok kilit bir soru sordu. Ee, o beş kişi hangi ortamda olursa olsun kendi hayatına almış olduğu beş kişi. Ben yüz kişinin içerisinde olabilirim.
Evet.
Fakat o yüz kişinin içerisinden hayatıma aldığım beş kişidir. Diğerleri beni etkilemez zaten. Onlar benden uzaktır.
Yani kısmen etkiler. Şöyle çözebilirsiniz. E, algoritmalar var artık, hayatımız onların üstüne. Telefonunuza bakın, en fazla konuştuğunuz beş kişiye bakın. En fazla zaman geçirdiğiniz beş kişiye bakın. En fazla paylaşımda bulunduğunuz beş kişiye bakın. dört, altı, rakam üç aşağı beş yukarı. Onlar zaten size fikir verir. Buradan hareketle sevgili arkadaşlar, enerjinizi aşağıya çeken kişileri lütfen izole edin.
İzole edin. Yani birleşmek edemiyorsanız o aşağıya doğru e, irtifa kaybetmiyor. Sosyal mesafe.
Olmak zorunda olduğumuz insanlar olursa filan hocam.
Sosyal mesafe. Nasıl?
Yani <clears throat> benim hayatımda var öyle insanlar.
Bundan sonra süpervizör Şimdi ben çekeceğim.
Ama onlarla olmak zorundayım. Evet, beni aşağı çekiyorlar. Onun farkındayım ben. Beni çektiklerini.
Hı hı.
Onun için de onlarla ben devamlı eee, nasıl söyleyeyim? Savaş halindeyim. Yani mecbur iletişim halindeyim onlarla. Olmak zorundayım. Ama bir taraftan da onlarla devamlı böyle karşılıklı kalmak zorunda kalıyorum.
Şimdi bu sözünüze şöyle bir örnek vereyim, arkasından da açıklamaya çalışayım. Eğitimlerden bir tanesinde bir arkadaşım dedi ki on on bir yaşında çocuğum var ve dedi devamlı çatışıyoruz hocam dedi. Ne önerirsiniz? Dedim ki bak, çatışma kelimesini sen kullanıyorsun. Ama bu taraftan baktığında çocuk seninle iletişim kurmak istiyor. Farkı çizebildiniz mi gözünüzde?
Doğru.
Buradan tanımladığında çocuk benimle çatışıyor. Hayır, çocuk çatışmıyor. Çocuk baba benimle iletişim kur diyor. Seninle iletişime ihtiyacım var. Bir şeyi nasıl tanımlarsanız hep öyle görmeye başlarsınız. Zihnin böyle bir gücü vardır. Birisinin suçlu olduğunu düşündüğünüzde evet ya dersiniz. Yani göz teması kurmayayım diye kaçırdım konuyla ilgili. Evet dersiniz ya, gerçekten benziyor suçluya. Ha bak bu da o, bu da. Deliller toplanmaya başlar. Niye? Baştan çünkü etiketi yapıştırdınız. Ve ondan sonra delilleri toplamaya başlıyorsunuz. Birisiyle ilgili ilk intibanıza dikkat edin. Eğer sağlıksızsa mıknatıs gibi ona benzerlerini çeker. Bu çok önemli. İlk baştaki tanımladığınız kelime ilişkinizin bir kere kimliğini ortaya koyar. Etrafındakilerle ne dediniz?
Yani yani tam kendi savaş değil de
Savaşıyorum
Heh.
yani o iletişim kopukluğu var.
Fark ettiniz. Kelimeyi fark ettiniz. Kutluyorum sizi.
O iletişim kopukluğu var.
Savaş dediğiniz anda savaşla ilgili bütün...
Ama savaşa dönüyor. O tarafa doğru gidiyor.
Ama bak baştan kelimeyi öyle koydunuz.
Evet.
Şimdi inanıyorum bu iki günün sonunda yine konuşacağız, yine sohbet edeceğiz. Bazı şeyleri fark ettiğinizde ilişki yönetimini göreceksiniz. Karşınızdaki kişiyi anlamayı göreceksiniz. Kendinizi anladığınızı göreceksiniz, nasıl yorumladığınızı göreceksiniz. Onun neticesinde de neyi nerede ne şekilde konumlandırdığınızı göreceksiniz. Bir şeyi şuradan kaldırıp buraya koyduğunuzda durum değişir. Ama burada kalmaya devam ettiği sürece buraya göre konuşursunuz. İliş- İlişkiler de öyle.
İşte hep orada kalıyor hocam zaten.
Şimdi aslında dışarıda olan bir şey yok. Çok klasik gelebilir bu cümle size arkadaşlar. Niye dışarıda olan bir şey yok? Her şey bizim algımızla ilgili.
Eğer algılarımız sabit olsaydı aynı olaya hepimiz aynı tepkiyi verirdik. Doğru mu? Ama vermiyoruz. Burada X bir şey oldu.